80 yaşındaki bir kadın cezaevine torununu görmeye geldi. Ben bir saat dışarıda uğraştım. Teyzeciğim dedim, Kürtçe konuşma. Oğlun ceza görmesin, oğlun işkence görmesin. Türkçe yalnız söyle, Mehmet oğlum nasılsın? Bunu söyle. Saatlerce oturdum o neneye anlattım. Göya öğrendi. Mehmet oğlum nasılsın diyecek. Cezaevinin dış kapısı, bahçe kapısı açıldı. Gittik bahçede bir saat bekledik. Konuşma yok, konuşmayacaksınız. Teyzeye hatırlatamıyorum. Teyze, Mehmet oğlum nasılsın diyeceksin değil mi? Diyemiyorum. Konuşsam joplanacağım. Söyleyemedim. Girdik görüşe. Oğlunu, torununu görünce sevincinden baktım dedi. Memo lao tu çawanî. Kürtçe söyledi. Mehmet oğlum nasılsın dedi. O da oradan sevinçle dedi. Dayo ez başım, anne ben iyiyim. Memo zaten joplanarak gitti. Bu kadın tekmelendi. Yanımızda zaten iki asker duruyor. İki asker tekme vurdu, kadın sırt üstü yere düştü. Bir asker iki ayağından, bir asker koltuğunun dibinden tuttu, bahçeye fırlattı kadını. Benim oğlum şöyle söyledi. Anneciğim görüş bitti, git teyzeyi yerden kaldır. Ben görüşemedim oğlumla. Gittim yerden kaldırdım. Onun kimliğini, kendi kimliğimi masadan aldım. Teyzeyi dışarıya çıkardım. Teyze orada korkudan sesi çıkmadı. Dışarı çıktıktan sonra bir feryat etti. Oradaki insanların vücudu titredi onun feryadından. Göklere yüklerse o kadının feryadı. Ben artık dayanamadım, çektim gittim. Bir daha da o kadını görmedim. O kadına ne oldu, oğluna ne oldu ben bilmiyorum. Yukarıdaki Allah biliyor. Bu yaşam mıdır? Bu insanlık mıdır? Yok. Ama biz Kürtler buna dayandık. Çok dayandık. Senelerdir anneler bağırıyor, meydanları dolduruyor, dağları dolduruyor. Barış, barış, barış. Ama artık bıktık, usandık barış demekten. Ben şahsen şimdi ne diyorum biliyor musun? Ben beş evlat kaybettim. Ya bu memlekete barış gelsin, ya biz sonuna kadar savaşacağız, bizim hakkımız bize verilecek. İnsan gibi yaşamak istiyoruz kendi.